Ah, Arif sağ olasın. Gel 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 gel. Hadi biz hemen mutfağa geçelim.
Ne oldu ya? Ne oldu?
Ya ben şimdi sana bir şey diyeceğim. Ama bak yemin et kimseye demeyeceksin. Hele Emre'ye asla bak ölsen bile demeyeceksin ha.
Tamam.
Ha, yemin et.
Ya tamam dedik ya.
Yok öyle tamam demekle olmaz. Yemin etmen lazım. Çok önemli konu.
Tamam, yemin ediyorum.
Bak kurban olurum. Eğer sana anlattığımı Emre duyarsa Arda'mı benden alırlar. Bak evladımdan olurum. Yani yüzünü bile göremem bir daha.
Ve subhanallah. Ya kızım tamam dedik ya. Yemin de ettim. Hadi ne söyleyeceksen söyle.
Hani Arda Emre'den değildi ya.
Ee?
Benden de değil.
Ne?
Şşş, bağırma çocuk duyacak.
Ya kızım ne demek bağırma? Söylediğin lafa bak. Ne demek çocuk senden değil?
Ya karışmış bunlar hastanede. Benim doğurduğum çocuğu başkası almış. Ben de Arda'mı almışım.
Emin misin peki? Yani sen nereden biliyorsun?
Rüyama girdi Arif. Aksakallı dede geldi. Baba doğru da çocuk yanlış dedi. Oldu mu?
Ya Ceyda dalga geçme, bir şey sordum.
Ya eminim tabii. Emin olmasam sana anlatır mıydım? Test yaptık herhalde. Kesin yani. Ya bak ben bunu sana niye anlattım şimdi? Ya ben bunu eşelemeyecektim de aslında. Bahar kafama soktu. Yani senin doğurduğun çocuk nerede? İyi mi? İyi bakılıyor mu? Anası babası sağ mı diye. Yani ne bileyim sonra ben de böyle düşününce hani bir öğrenirsek çocuk iyi mi, hoş mu? Yani kimsenin düzenini bozacağımdan değil bu saatten sonra. Zaten Arda'mı da vermem kimseye. Ama hani çocuğun durumunu öğrenirsek içim rahat eder belki dedim.
E ben ne yapacağım peki?
Ee, sen değil, kısmet. Yani onun eli kolu maşallah pek bir uzun. Belki düşündüm bulur yani hani benim çocuk nerede, kimlerle. Senin de kafa gitti tabii. Ben sana bir kahve yapayım. Zaten ben de iyi değilim.
Ha, bak ne diyeceğim. Kurban olurum ama ya Emre'nin haberi olmasın bu sana anlattıklarımdan. Bak maazallah öteki çocuğu aramaya falan kalkar. Vallahi alırlar Arda'mı benden ha. Yani yetiştirme yurduna falan gider çocuk, Allah korusun. Hah, tamam.
Tamam tamam.
Şey, ara, ara hadi kısmeti.
Şimdi mi arayayım?
Hı hı. Şimdi tabii. Ha, bak onu da tembihle ha. Aman aman diyeyim yani kimseye kimseye duyurmasın bak kurban olurum.
Tamam tamam.
Abi,
Ee, alo Kısmet, merhaba. Ee, ya kusura bakma bu saatte seni rahatsız ettim ama.
bir şey mi oldu?
Ee, yok yok bana bir şey olmadı. Telaşlanma. Yani bir şey oldu da bana değil. Ceyda ile ilgili.
Ne olmuş Ceyda'ya?
Onun oğlu var ya Arda. O doğumda hastanede karışmış galiba. O Arda'yı vermek istemiyor ama öz çocuğunu da merak ediyor. Ya işte senin bağlantıların vardır dedik. Ee, bir baksan çocuk nerede, kimde diye. Ee, şey, e, Kısmet kimseye söyleme olur mu? Ceyda kimsenin bilmesini istemiyor.
Olur tamam. Ben ne yapabileceğime bir bakayım. Görüşürüz sonra.
Tamam, çok sağ ol. Hadi görüşürüz.
Ha, kahve birazdan hazır. Bir şey mi oldu?